Seni yılan soyu. Siz ikiniz de aynısınız.
Tansiyonunuz düzeldiyse artık hakaretleri bırakıp sadede mi gelsek acaba Aytül Hanım?
Utanmazlar.
Ay yeter be kadın. Fenalaşacaksan adam gibi fenalaş, konuşacaksan da adam gibi konuş ya. İçim şişti hakaretlerinden. Patron benim şu an. Anlıyor musun sen bunu? Senin cakan buraya kadarmış. Düştün ocağıma. Hala efendi ol. Gözünün yaşına bakmam. Cayır cayır yakarım seni.
Seni küçük. Senin o saçlarını tek tek yolarım. Sen kimi tehdit ediyorsun ha? Şimdi gidip bu yaptıklarını Yiğit'e anlatırım. Hodri meydan. Cesaretin varsa şimdi git Yiğit'e yap bu şantajını.
Ben her şeyi düşündüm. Ama bir tek beni Yiğit Bey'e şikayet edeceğini düşünemedim, öyle mi Aytül Hanım? Elmas benim adım, Elmas. Hadi durma. Durma, koş yeğenine, çek benim ipimi. Ben daha bavulumu toplayıp şu kapıdan çıkmadan bütün fotoğraflar kızının eline geçsin.
Yiğit İclal'in yanına 5 metre yanaştırmaz seni.
Ah bu eski kafalar. Ay, kıyamam. İnternet diye bir şey var, sen onu duymadın değil mi Aytül Hanım? Gerçekler benim parmaklarımın ucunda. Bütün fotoğrafları kaydettim. Şirketteki bütün sistemleri, bulduğum bütün bilgisayarlara 3 saniye. 3 saniye sürmez sadece kızının değil, bütün magazincilerin Yiğit Kozan'ın yeni karısıyla tanışması. Hadi durma. Tamam. Tamam o zaman risklerimizi karşılaştıralım. Ben fotoğrafları magazincilere satarım. Senin vereceğin paradan daha azına razı olurum. Evimi kaybederim. İşimi kaybederim. Ama ne yapalım? Kumar oynadım, kaybettim derim. Ama sen Aytül Hanım, sen kızın hayatını kaybederse ne dersin? Ya da tamam. İstediklerimi yapmayacaksan o zaman uzatmayalım. Şimdi elimde telefon. Bu kapıdan çıkıp soluğu kızının yanında alsan ne olur? Ay ne yapar senin bu zavallı kızın?
Yapma.
Ay şaka gibi. Kızının daha boşandığından bile haberi yok. Ama kocasını yeni karısına çocuğunu emanet ediyor. Ay sen de buna çanak tutuyorsun ya.
Seni var ya,
Şu kapıdan attığım tek adımla hayatınızı kaydırırım size.
seni doğduğuna pişman ederim. Seni bu çiftlikte yaşatmam.
Yaşatacaksın. Hem de kraliçeler gibi yaşatacaksın.
Allah belanı versin pis sürüngen. Ne istiyorsun, ne kadar istiyorsun?
Ha. Parayı da konuşuruz tabii. Ama ben paradan daha fazlasını istiyorum. Eğer sen de kızını seviyorsan benim istediğim her şeyi tek tek yapacaksın.
O kadar parayı bir çırpıda çıkaramam ben. Kendi param yetmez. Yiğit'in haberi olmadan da böyle bir ödeme yapamam.
Bir orta yol bulalım diyorsun. Kızının hayatını taksit taksit kurtaracaksın. Olur tabii. Bana uyar.
Senin ne mal olduğunu ilk günden anlamıştım aslında. Sen şeytana tövbe ettirirsin.
Ama iltifatlarına karnım tok. Şimdi biz anlaştık mı? Yoksa sen kızının ölüm fermanını mı imzaladın, ondan haber ver.
Para yarın sabah cebinde. Ama diğer söylediğin şeyleri yapamam. Yani ölmem lazım. Yiğit bilse, herkes bilse. Aklını mı kaçırdın sen?
Benim aklım yerinde çok şükür. Ama senin azıcık aklın varsa istediğim her şeyi ne yapar eder yaparsın. Zor durumda olan sensin Aytül Hanım. Ne istiyorsam yapacaksın.
Aytül Hanım? Elmas? Ne oluyor?
Aytül Hanım babamı merak etmiş sağ olsun. Ne kadar zarif bir davranış değil mi?
Öyle mi?
Çok güzel bir sohbetti. Yine bekleriz Aytül Hanım. Sen geçiriversene Aytül Hanım'ı.
Ne oldu bu kadına böyle?
Şu kapıdan attığın tek adımla hayatınızı kaydırırım sizin. Ama ben paradan daha fazlasını istiyorum. Ve eğer sen de kızını seviyorsan benim istediğim her şeyi tek tek yapacaksın. Tek yapacaksın. Yoksa sen kızının ölüm fermanını mı imzaladın, ondan haber ver.
Yiğit. Yiğit neredesin?
Cehennemin dibinde.
Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan seni.
Sinan?
Nerede o herif?
Kim?
O ablamın kocası olacak adam müsveddesi nerede?
Ne oluyor sana? Neyin var ya?
Ulan bir de gözümüzün içine baka baka. Ha?
Sinan, ya senin neyin var? Söyler misin? Ne oldu?
Nazan ayağımın altında gezme. Yiğit nerede onu söyle.
Sen Yiğit'i Nur yüzünden mi arıyorsun?
O ikisinin ne halt ettiğini biliyorum, o yüzden arıyorum.
Nazan, Yaren, İlaçlarımı getirin.
Nazan, ikisini gözlerimle gördüm ya. Aşağıda öpüşüyorlardı.
Aa, ne diyorsun sen Sinan? Ay Allah'ım ya Rabbim. Tövbe tövbe ya Rabbim, dağlara taşlara. Ne diyorsun Sinan sen? Vay ahlaksızlar vay.
Ya Aytül Hanım. Bakalım sen bu sefer damadını nasıl koruyacaksın ya?
Sinan, kafanı kullan. Sakın. Bak kafanı kullan, sakin ol. Sakın annene bir şey söyleme lütfen. Beni dinle diyorum sana. Kafanı kullan ya. Bak lütfen beni bir dinle. Ondan sonra ne yapacaksan yap lütfen.
Allah'ım, yangınıma sebep olanları cayır cayır yak.
Tamam halacığım. Sen bizi merak etme. Yarın sabah hayırlısıyla gelin inşallah. Elmas mı? Elmas iyi. İyi, gayet iyi. Sen onu merak etme. Tamam. Hadi öpüyorum.
Elmas, iyi misin sen?
Hı. Gayet belli olmuyor mu?
Gayet belli oluyor da biraz fazla iyisin sanki.
Aa, lafa bak. Cenaze evi mi burası be? Tövbe tövbe. Ne var yani? Babam yaralandı, hastaneden yarın çıkacak. Ne yapalım yani? Hadi hadi. Sen de babamı çok severmişsin gibi.
Ne alakası var canım? Hem o başka bu başka.
O başka, bu başka, sen bambaşka.
Elmas, ne oluyor ya?
Aa, buna da keyfim battı.